Merhabalar. Bugün sizlere seyahat izin belgesi E-Devlet üzerinden nasıl alınır, nasıl talep edilir? Bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar E-Devlet yazıyoruz Google'a. E-Devlet kapısına giriş yapıyoruz. Buraya TC kimlik numaramız ve E-Devlet şifremizi giriyoruz. Daha önce hiç E-Devlet şifresi almadıysanız PTT'ye nasıl gitmeden nasıl E-Devlet şifresi alınır bunu anlatan bir videom var. Yukarıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra şuraya seyahat yazıyoruz. Seyahat. E-başvuru yazıyor arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'nın e-başvuru sistemi. Buradan talep yapacağız. Buraya tıkladığımızda direkt sistem açılıyor zaten. Şuradan yeni başvuru diyoruz. Sağ üst kısımdan yeni başvuru diyoruz. Buradan seyahat izin belgelerimizi buradan talep ediyoruz. 65 yaş üstü seyahat izin belgelerini de buradan talep ediyoruz bu arada. Şuradan açtığımızda zaten diğer dilekçe talepleri de var ama bizim istediğimiz seyahat izin işlemleri. Bunu seçiyoruz. Belge türüne 65 yaş üstü çay üreticileri seyahat izin belgesi, otobüs seyahat izin belgesi, özel araç seyahat izin belgesi. Yani burada 4 çeşit seyahat izin belgesi var. Ben 65 yaş üstü vatandaşlarımızın nasıl alabileceğini anlatmak istiyorum. Daha çok onlar ihtiyaç duyuyor. Bugün itibariyle açıldı çünkü onları 65 yaş üstü nasıl alabiliyor? Buradan 65 yaş üstü bir seyahat izin belgesini seçtik. Bulunduğumuz ili seçiyoruz arkadaşlar. Seçtik. Devam et dedik arkadaşlar. Başvurulacak taşra teşkilatı Afyon Valiliği ya da Kaymakamlığı, hangisi sizin yani hangi ilçeye bağlıysanız oraya başvurabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde buradan standart başvuru metni var. Beraberinizdeki yakınlarınız, eşiniz hariç iki kişiyi daha refakatçi olarak yazabilirsiniz. Sizinle beraber gelmesini istediğiniz. Buraya TC kimlik numaralarını, doğum tarihlerini ve isimlerini yazacaksınız. Oraya geldikten sonra buraya ek belge, yani burası zorunlu bir değil ama ek belge olarak ne olabilir? Mesela çocuğunuz çalışıyordur, oraya da çocuklara bakmanız gerekiyordur. Bununla ilgili çocuklarınızın çalıştığına dair belgeler, işe başladığına dair belgeler olabilir. Onun haricinde ne olabilir? Ya da bir yakınınız hastadır, onu görmeniz gerekiyordur. Ona ilişkin hastane raporu. Buraya taratıp dosya ekle diyerek ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şu an bulunduğunuz adresi giriyorsunuz buraya. Adres bilgilerinizi. Gidilecek olan il diyor. Yani siz nereye gitmek istiyorsunuz? İstanbul ya da Ankara ya da neresi? Gidilecek adresi yazıyorsunuz buraya. Gidilecek adresi yazıyorsunuz.
Herhangi bir şey salladık biz şu anda. Seyahat türü diyor arkadaşlar. Burada otobüsle mi özel araçla mı gideceksiniz? 65 yaş üstü vatandaş. Hangisiyle gidecekse buradan işaretleyecek. Otobüs, özel araç. Gidiş tarihi bu ne zaman, yani seyahat izniniz ne zaman geçerli olmasını istiyorsanız o tarihi seçiyorsunuz. Hangi tarihi seçelim? Herhangi bir tarih seçelim. Yukarıda ki belirttiğiniz beyanların doğruluğunu kabul ediyorsunuz. Buraya evet yazıyorsunuz büyük harflerle. Bunları girdikten sonra arkadaşlar şuraya bu arada standart bir metin de yazabilirsiniz. Yani seyahat edebilmenizi gerektirecek olan sebepleri buraya yazabilirsiniz. Yani işte kızım hasta, efendime söyleyeyim babaannem hasta. Gerçi 65 yaş üstünün nasıl babaannesi <laughs> olacak, o da ayrı bir konu. Kızım hasta, işte torunuma bakacağım, hastaneye gitmem gerekiyor, orada tedavi olacağım, Ankara'da tedavi olmam gerekiyor gibi sebepleri buraya detaylıca yazın. Varsa raporunuz mutlaka ekleyin. Onun haricinde yapacağınız başka bir şey yok. Şuradan başvura tıkladığınızda bu ilgili kaymakamlığa, ilgili valiliğe gidiyor. Sizin durumunuz değerlendiriliyor. Değerlendirildikten sonra eğer izin verilmesi gerekiyorsa veriliyor, verilmiyorsa verilmiyor zaten. Bunu da buradan takip edebiliyorsunuz. Size mesajda da iletiliyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Bunun haricinde HES kodu var. Bununla ilgili de bir videomuz var. Bunu da izleyebilirsiniz.